Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Ee, üç admin de yanımda şu an.
Arkadaşlar Alemin Kralı geri döndü.
Aynen. Hadi başlayalım.
Arkadaşlar bu Efe ile ilk videomuz. İnşallah devamı gelecek hayırlısıyla.
Aynen.
Amin.
Bu ne ya?
Oğlum niye şey açmadınız hediye oyunu ya?
Aynen.
Anam anam anam.
Efe at bana, Efe at bana, Efe at bana.
Efe niye oraya attın? Aha G G.
Neyse döndüm. Efe uzaklaştır. Efe niye o?
Onları da halledelim.
Oğlum niye oraya attın sen mal gibi ya? Bize atsan gol var ya, bize atsan gol.
Orada Hasan'a atsan ya da Hasan'la bana atsan gol kes.
Aynen.
Salak.
Lan bir git.
Ge geldi.
Sıkıştırın sıkıştırın, sağ sol sıkıştır. Hasan onu alırsak gol.
Bura bende. Siz rushlayın. Bura bende.
Gel.
Hasan şöyle açılırsak gol.
Adam olan gelir topun yanına.
Adam olan gelsin.
Or ya bir bir ulti attı, dondurdu beni. Lan dokuz yüz canı gördün mü Hasan?
Efe, Efe doğar şimdi. Doğar şimdi şu an.
Gel lan buraya Cugli. Lan
Vay yavrum.
Cuguli.
ölmedi o.
Cuguliler geldi.
Efe'ye çıkan aksesuara bak la.
O nasıl ölmedi?
Helal.
iki yüz sekiz vurdu. Hay ya bak. Ya.
Hasan ben gidiyorum ileriye, sen at. Ben zıplayayım bir. Hasan ne yapıyorsun?
La oğlum ne yapayım ya?
Aldım ben onu.
Emir be, Efe ben ilerideyim.
Hasan.
Gel bana.
Sen koru beni. Abi. Helal lan Hasan ulti attı. O geliyor.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Kır şuraları da kır ya. Kır şuraları.
Efe, Efe sen at da bir kır. Topu at da bir kır.
Nasıl bir kırış şekli o ya?
Aynen. Ya.
Öldü o.
Oğlum yeni gelen karakter var ya üç yüz ellilik.
Edgar mı diğeri mi?
Öbürü şey bedava gelen değil.
Byron Byron.
Tamam. Evet.
Dibime çok girdi.
Boş Balli gibi la.
Hadi rushlayın rushlayın.
Ne alakası var ya? Ya var.
Balli ile Crow gibi.
Boynuzunu falan.
Tamam. Crow gibi ama bak. Ciddiyim. Gel bir. Bir gel. Bu bir oturttu. Ana iki. Oğlum bu benim aksesuarımdan çok vuruyor la.
La çabuk gelin ya, şu adamı alın.
Gel.
At at at. Ya at.
La oğlum uzatma. Emir bana atın, benim ultim var. Neyse ben diyeceğim. Efe uzaklaştır. Uzaklaştır. Hı.
Ben.
İyi.
Kolaydı orada koydu ya.
Emir gel.
Sus.
Aga be, orada ulti atsak cidden gol.
Arkadaşlar maç çok zorladılar bizi ya.
Vallahi zorladılar arkadaşlar ya.
Lan.
Çok zorlandık.
Sen kimsin oğlum?
Gel ulti var gel.
Lan mermiye kafa at.
Emir bana da atabilirsin.
Ver ver ver.
Atamadım ki orada. Direkt ooo hiç acımadılar.
Aynen. Aksesuar bas dedim, onun sayesinde birini aldım ama.
Son anda lan.
Helal.
Benim tekrar ultim var.
Emir gör beni, Emir gör beni.
Hasan'ı ver.
Gel gel Efe.
Hasan al. Hasan.
Ya oğlum atacağın zamanı Efe ya. Abi.
Emir.
Uf, saniye lan saniye.
Oğlum orada zamanlamanız kötüydü bana atma.
Arkadaşlar bir saniye kala attık ya.
Aynen aynen.
Aynen ha, şansı. İlk defa şans bizden yana.
Şansa bala. Bocu gör.
Kanka benim mega kutuları siz mi açtınız?
Evet.
Evet evet de. Şu ödül avını... Dur pardon yanlış önerdim. Şuradan ne verdi?
İki dakika bekle, açtım.
Ödül avı açın da görevim vardı lan.
Aynen aynen bunu aç.
Hediye talan la.
Sonra bir iki el ödül avı atak.
Hayır hayır hediye talanı atalım.
on beş yüz jeton var.
Güzel oğlum hediye talanı.
Tamam hadi.
Eskiden de vardı ya.
Emir şimdi görevi boş ver. Bir yıl, bir yıl bunu bekleyeceğiz.
Aynen. Bu keşke yarışmaya katılan haritası falan olsa.
Oğlum daha şeyi var. Yılbaşına kadar var.
E tamam, görev bitene kadar da daha çok var.
Bak bunda da benim aksesuardan var.
Lan git oğlum ya. Bir beni mi buldun bulaşacak?
Ben bir ulti dolduramadım.
Allah'ım ulti atan.
Ben burada yokum. Susun.
Yapayım. Hasan alayım mı?
Gir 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 gir. Ulti ulti.
Ara.
Atamadım ben ultiyle.
Hasan. Atamadım ben de. Helal. Hasan.
Hasan geliyor.
Bomboşsun.
Geldim. Koruyorum seni. Kaç. Koş. Helal, helal, helal.
<laughs>
Açtım açtım gelir şimdi.
Anam anam anam.
Niye anneme söylüyorsun? Gelir şimdi diyorum ya.
Ne oluyor la?
Ya interneti kapattıydım, anneme söylemiş.
Vermeyelim.
Açtım gelir şimdi diyorum. Salak.
İnternete ne oldu ki size?
Çekmiyor.
He.
Açıldı açıldı.
Kanka ben ulti çakayım mı yok? Kanka yat aşağı. Al Hasan.
Çabuk alın çabuk alın gelin.
Kaç.
Efe git. Tut Efe.
Getir at. At ultiyle atacağım at.
La. Gideceğin yere.
Oha.
Mal.
Tek kelimeyle mal.
Çabuk getir.
Ana hiç aksesuar bas.
Hiç mi lan?
Kanka savaş topunda görev vardı. Şey gibi. dokuz düşman öldür. sekizini öldürmüşüm.
Ya tamam boş ver.
Şansa bak.
Şöyle bir on beş.
Oo Şeli Baba gelmiş.
Biraz defansta durayım.
Ben olmadı Steel Forward'a geçeyim. Yok bende Steel Forward yok.
Sen Spark'la oynayamazsın ki, Spark yirmi bir rütbe.
Ben oynarım onu. Yargı.
Evet, Efe hayatında kaç kere Spark'la oynadın ve yirmi bir rütbe.
He, rütbeyi duymadım.
yirmi bir.
Ben varım burada. Selamun aleyküm kardeş.
Oğlum benim şu sendili hesabım vardı ya.
Evet.
Tara çıktı kaybettim. Bu Mehmet Pro'yu da Tara çıktı yine kaybettim. Şansa bak.
<laughs>
Taraları sevmiyorum.
Nasıl kaybettin?
Kod geldi.
Hmm.
Ve ölüyor lan. Ya.
Ah Rosa doğdu ya.
Kanka onların orayı parçaladık da bir göstermek istiyorum.
Bu canlı. Cana bak.
Hasan. Yapma oğlum. Hadi. Sana bakıyorum.
Oğlum ben hep öyle kaçıyorum şu an.
Hay, El Primo.
Yapma ya.
El Primo bende.
Allah belanı elçime geldi.
Eşek.
<clears throat>
Ben oyuna gir. Alo.
Şöyle yapsam.
<clears throat>
Bizim telefonda da olsaydı. O Mobizen yazısını göstermeseydi güzel olurdu.
Kaldığımız yerden devam arkadaşlar.
Mobizen yazısını göster.
Aynen ya. Öyle bir uygulama vardır ama göstermeyen yani.
Başlat. Başlattın mı Emir?
<laughs>
Hadi bakalım. Kaç kaybettik mi hiç? Kaybetmedik herhalde değil mi?
Yok yok, kazandık hep. Anam anam cana bak, cana bak.
Çok bastırdılar.
Eşeden eşeden.
Canını doldur.
Canlara baksana.
Canını doldur.
Lan yüz elli can Emir. elli altı can.
Anam onlarda da şey var.
Kanka Shelly ulti bastı. Aman aksesuar.
Gördüm onu.
Ya senin.
Taretine var ya.
Aynen. Çok vuruyor bir de.
Şurada bir yerde Jack'si vardı. Hop şöyle alalım.
Koşu yoluna mük.
Ah adam canına bak.
Onu al, alamıyorum. Ha?
Gel lan. Anam canı seksen.
Lan.
Oh, vurmasaydım içimin yağları erimezdi.
Gece gözlerim uyku gibi. Hasan şunu yak.
Oğlum adam yok. Niye yakayım?
Uyuyamazdım oğlum. Gece gözlerime cidden uyku girmezdi.
Yanmadı la. Ha? Ya. Oğlum bunlar niye çok şanslı?
Şaka gibi ya.
Demin de elli altı canla kurtuldum.
Kamera şakası mı?
Sen mi öl? Senin artık suyun ısındı. Alayım mı?
Al gel. Al at. Oho çok zor.
Lan Shelly geliyor. Te. Kanka bari ultim biteydi ya.
Emir ileri at.
Aynen. Geldim. Helal. At at.
Atamadım ki oğlum öldükten.
Şerefsiz.
Anam.
Lan ay. Keşke orada duruyormuştu ya.
Oğlum bayağı getirdim de.
Hasan at at ileri at.
At Hasan.
Emir at. Emir.
Abi yetmiş beş kaçarı var bana.
Uf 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 uf.
Zor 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 getirdik ya.
Ya şu talet. Lan. Ya Emir orada. Hayır. Hasta.
Hadi beş saniye.
Emir senin yüzünden vallahi bak.
Süre bitti.
Öl öl öl.
Vallahi süre bitti.
Ben orada aksesuar basmaya aldım.
Uf.
Şöyle ben bir değiştireyim.
Dersim arabada, arabayken de süt içeceğim. Allah'ım bu, bunun kadar boş olan yok ya. Hayatı boş bunun ya.
E T K Pro ne la?
Emir Talha Kayabaş.
Emir Talha Kayabaşı.
He, hangi bu hesap?
Spike.
Spike.
He.
Oğlum bu bebeğin hayatı boş. Öğretmenim teneffüste süt içeceğim diyor.
<laughs> Dişim sallanıyor diyor ya.
<laughs> Aynen.
Şuradan şöyle. Oha adam.
Bize niye vuruyor?
O adam kimdi oğlum ya?
Bu Jessie'yi al kanka.
Canı altı yüz.
Anamız. Güzel. Tamam, bir can doldurup çıkayım.
Ya şu Jessie'yi geldi.
Oğlum bebe. Oğlum, oğlum bebe yetmiş beşin kaça yuvarlandığını bilmiyor.
<laughs> Sıfır.
Efe ulti.
Güzel.
Aldım onu.
Koruyacağım ben.
Emir vur çabuk vur.
Lan!
Yetişmiyor.
Oh.
Alın. Aldınız mı? Koruyun onu, koruyun.
Helal Hasan. Ah.
Elması al.
Acil almamız lazım.
Şöyle doğma ya. İlk defa yenileceğiz herhalde.
O gidiş gibi.
Gibi ama.
Oğlum Jessie çok vuruyor la.
Şu Bo zorluyor ya. Hepsi de iyi oynuyor.
Beni Jessie zorluyor.
Beni de Bo zorluyor ha.
Doğayla Şeli'yi aldım.
Lan!
Gel, önüm bomboş. Oğlum sen boyu almamış mıydın ya?
Aldım, geri doğdu.
Hmm.
Geliyorum. Ultili bir şekilde. Gidişim kötü oldu ama gelişim efsane.
Of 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 of.
Lan! Lan bir şey oldu.
Efsaneler ölmez.
Efe al at, Efe at.
Efe yetiş. Aa, Taret var ya ya.
O taletin yüzünden öldüm, yoksa ben getirirdim.
Yüzde yüz oğlum.
Gelin lan. Benim adım Azrail, soyadım ölüm lan.
Adamlar hiçbir şeye izin vermiyor ki.
Benim adım bomba, soyadım ölüm olmasın o. Adım Azrail, soyadım ölüm ne ya.
Hadi biriniz getirin kim oradaysa.
Sonunda öldük.
Bu el balına.
Benim cesedim çıktı, getiremiyorum. Azrail benim canımı aldı.
Bir saattir dualarla yaşıyorduk, sonunda öldük.
Bu el balını aldılar ya.
Kanka, şu bizim kulübü de tanıtsana.
Tutun lan şunu. Ulan getiriyordum ya.
E at.
Bakalım. Evet arkadaşlar.
Etme harbiden.
Bir videonun daha
Kulübü göster.
Kulübü göstereyim de öyle bir. Bura bizim kulüp arkadaşlar.